Tarihi Hatuniye Medresesi gençlerin eğitim yuvası oldu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Hani ilçesinde bulunan Tarihi Hatuniye Medresesini restore ederek eğitim yuvasına dönüştürdü. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, çocuk ve gençlerin eğitimdeki başarı çıtasını yukarı taşımak için yaptığı çalışmalar devam ediyor. İlçede bulunan ve bakımsızlıktan tahribatların oluştuğu Tarihi Hatuniye Medresesi, yapılan onarımların ardından Akademi Lise olarak hizmet vermeye başladı. Hatuniye Akademi Lisede alanında uzman eğitmenler, on ikinci sınıflara devam eden ve mezun olan öğrencilere Temel Yeterlilik Testi, T Y T Alan Yeterlilik Testleri, A Y T sınavlarına hazırlayacak, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine ise destek eğitimler verecek. Üniversiteye hazırlık temel dersler saatleri dışında, öğrencilere soru çözme konusunda da yardımcı olacak olan yeni eğitim yuvasında, ayrıca gençlere yönelik iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim döneminde idare tarafından belirlenen takvim çizelgesinde çeşitli sosyal etkinlikler düzenlenecek. Rahat bir çalışma ortamımız oluyor. Hani Akademi Lise'de eğitim almaya başlayan gençlerden lise üçüncü sınıf öğrencisi, on altı yaşındaki Meryem Gendi, ilçede imkanların kısıtlı olduğunu, Akademi Lise'nin bu açığı gidermeye çözüm sunduğunu söyledi. Akademi Lise'nin açılmasından memnuniyet duyduğunu ifade eden Gendi, şöyle konuştu. Hani'de dershane olmadığı için arkadaşlarımla birlikte buraya gelip T Y T ve A Y T'ye hazırlanıyoruz. Üniversitede Arap Dili ve Edebiyatı bölümünü kazanmak istiyorum. Hocalarımız da bize Türkçe, matematik, sosyal, fen, tarih dersleriyle ilgili yardımcı oluyor. Buradaki kütüphaneden yararlanıyoruz ve rahat bir çalışma ortamımız oluyor. Öğretmen olmak istediği belirten lise bir öğrencisi, on altı yaşındaki Özge Özavcı ise şunları aktardı. Şu anda daha çok edebiyat ve tarih derslerine ağırlık veriyor ve sorularını çözmeye çalışıyorum. Çözemediklerimi de buradaki öğretmenlerime getiriyorum ve burada çözüyorum. Buradaki imkanlardan faydalandığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Y K S sınavına hazırlandığını belirten on ikinci sınıf öğrencisi, on sekiz yaşındaki Yahya Avcı ise şöyle konuştu. Burada öğretmenlerimizle birlikte ders çalışılıyoruz. Çok verimli oluyor. Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Valimize bize bu imkanları sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Tarihi Hatuniye Medresesi. Türkiye Kültür Mirasları listesinde kayıtlı bulunan Hatuniye Medresesi, bazı kaynaklara göre Selçuklu sultanlarından Sultan Secer, in annesi tarafından, bazı kaynaklara göre ise Ertuğrul Gazi torunlarından Zeynep Hatun, kimi kaynaklarda da Artuklulardan Necmettin Alp'in kızı Zübeyde Hatun tarafından inşa edildiği varsayılıyor.
Selçuklu mimarisi tarzında olan medresenin ayakta kalan mevcut duvarı üzerinde mükemmel taş işlemeciliği ve hat sanatı örnekleri yer alıyor.
Hani dershane olmadığı için hani burası açıldı. O yüzden gelip buraya T Y T A Y T hazırlanıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Ben dilden gireceğim. Dilden girdiğim için sadece T Y T için geliyorum. Zaten hocalarımız hani ders anlatıyor ona göre. Burada da çalışma şeyimiz oluyor. Hani dil çalıştığım için gelip burada çalışabiliyorum kütüphanede. E, Türkçe, matematik, ondan sonra sosyal yani fen, tarih.
Şimdi hangi halde yapısı değişir? Mesela hangi ekleri alırsa yapısı değişir? Yapım ekleri alınca değil mi? Mesela bazı sözcükleri vereceğim ve bunları yapım eki alıp almadık. İlk önce sıfatın ve zamirin tanımını yapalım. Sıfat bir ismi yerine gelerek onu niteler ve belirtir değil mi? Zamir ise fiilden isim yapar, fiilden fiil yapar. Peki bunun haricinde mesela yapım eki olarak aklınıza gelen bir şeyler var mı? Fiilimsi ekleri başka? Kitap dediğim zaman bu sözcük kök halinde mi, gövde halinde mi?
Şu andalık edebiyatla tarih öğretmenlerimiz olduğu için e, evde edebiyatla tarih sorularımı çözmeye çalışıyorum. Burada öğretmenlerime de getirmeye çalışıyorum. Ben eşit ağırlıktan gidiyorum. E, öğretmen olmak istiyorum.
Herhangi bir ek almış mıdır bu sözcük? Kök halinde midir, gövde halinde midir? Almış diyenler? Arkadaşlar vesikalık dediğimiz zaman vesika bizim kipi yok değil mi? Bunu cümlenin, cümlenin anlamına göre anlıyoruz değil mi? Peki gereklilik? Şart? Bunların eklerine ve köklerine ayırmanızı isteyeceğim. Biz ek için ve kök için
Yurtta dershane ortamı olmadığı için buraya geliyorum. İki haftadır buradayım. Öğretmenlerimizle birlikte ders çalışıyoruz burada. Verimli oluyor. Tatillerde buradayız. Büyükşehir Belediyesi ve valimize bu imkanı bize sağladığı için teşekkür ediyorum.
olacak, tamam mı? Biraz köklerden ve eklerden mesela bahsedeceğiz. Yani biraz